Saygıdeğer Gümüşhaneli hemşehrilerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, Türkiye'nin huzuru, Gümüşhane'nin huzuru konulu Gümüşhane ilimizde Nisan ayı sonu itibariyle 2025 yılı asayiş ve güvenlik verilerinin değerlendirileceği ve 2024 yılı ile karşılaştırmasının yapılacağı açıklamamıza başlıyoruz. Öncelikle tüm vatandaşlarımızı sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığımızın personeliyle birlikte Gümüşhane'de huzur ortamının devam ettirilmesi, vatandaşlarımızın gerek günlük yaşantısında gerek trafikte güvenli bir yaşam sürmeleri için çalışmalarımızı gece gündüz sürdürüyoruz. Bu kapsamda polisimize, jandarmamıza yardımcı olan ve onlarla birlikte çalışan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ilimizin güvenlik ve huzurunun sağlanması kolluk görevlileriyle vatandaşlarımızın işbirliği sayesinde mümkün olacaktır. Şimdi başlıklar halinde 2025 yılı ilk 4 ayının değerlendirmesini ve bu değerlendirmeyi yaparken de 2024 yılının ilk 4 ayı rakamlarıyla karşılaştırmasını sizlere sunacağız. İlimizde 2025 yılı Nisan sonu itibariyle herhangi bir terör olayı meydana gelmemiştir. Ancak terör olaylarının olabilme ihtimaline binaen operasyonlarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda kırsal alanlardaki arama tarama operasyonları başta olmak üzere küçük çaplı operasyonlar devam etmektedir. Nisan ayı sonu itibariyle 59 küçük çaplı çalışma yapılmıştır kırsal alanlarda. Şehir merkezlerinde ise 4 operasyon yapılmış olup bu şehir merkezlerinde yapılan operasyonlarda da bir şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Toplamda ilimizde 4 ayda 63 operasyon gerçekleştirilmiştir terör örgütlerinin faaliyetlerine yönelik olarak. Bu operasyonlardan birisi FETÖ terör örgütüne mensuplarının yakalanmasına dair operasyondur. Bu operasyonda yakalanan şahıs adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Yine <clears throat> DHKPC ve MLKP terör örgütlerine yönelik operasyonlarda da bir operasyon yapılmıştır. Bu kapsamda gözaltına alınan şahıs bulunmamaktadır.
Asayiş suçlarıyla mücadelede bazı rakamları paylaşmak istiyorum. 2025 yılında konut dokunulmazlığının ihlali suçu kapsamında 5 işlem yapılmış olup 2024 yılında da bu işlem sayısı 5'tir. Herhangi bir değişme olmamıştır. 2024 yılında kasten öldürme suçu meydana gelmemişken ilk 4 ayda 2025 yılında bir kasten öldürme suçu meydana gelmiştir ilimizde. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu kapsamında 2024 yılı ilk 4 ayında 11 işlem yapılmışken 2025 yılında bu rakam 2'ye inmiştir. Dolayısıyla operasyon sayısında, işlem sayısında 9 azalma olmuştur. Kişilerin huzur ve sükununu bozma suçundan işlem yapılan şahıs sayısı 2024 yılının ilk ayında 12 iken 2025 yılında bu rakam 17'ye çıkmıştır. 5 artış olmuştur sayıda. Cinsel taciz suçunda 2024 yılında 7 işlem yapılmışken 2025 yılında bu sayı 5 olmuştur. Hakaret suçundan 2024 yılında 48 işlem yapılmışken 2025 yılında 62 olmuş. Hakaret suçunda bir artış var. Çocuğun cinsel istismarı suçundan ise 2024 yılında 4 işlem yapılmışken 2025 yılında bu 2'ye düşmüştür. Kasten yaralama suçu 2024 yılında 175 iken bu 2025 yılında 93'e düşmüştür. %47'lik bir azalma olmuştur bu suçlarda. Cinsel saldırı suçu ise 2024 yılında 2 iken 2025 yılında 4'e çıkmıştır. Tehdit suçunda yapılan işlem sayısı 2024 yılında 119 iken 2025 yılında bu sayı 88'e düşmüş. Yani %26'lık bir azalış göstermiştir. Toplam olay sayısına baktığımızda asayiş suçlarında 2024 yılının ilk 4 ayında 383 olay meydana gelmişken 2025 yılının ilk 4 ayında bu sayı 279'a düşmüş. Dolayısıyla asayiş olay sayısında %27'lik bir azalış meydana gelmiştir. Aydınlatma oranlarına baktığımızda asayiş suçlarının 2024 yılında %99 iken bu 2025 yılında ilk 4 ayda %97 olarak gerçekleşmiştir. Aydınlatma oranlarının yükseltilmesi için kolluk teşkilatlarımızın çalışmaları aralıksız sürdürülmektedir. <coughs> Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suça değinmek istiyorum. 2024 yılı ve 2025 yıllarında ilk 4 aylarda birer otodan hırsızlık suçu meydana gelmiş. 2 yılda da kapkaç suçu meydana gelmemiş, yan kesicilik suçu meydana gelmemiş, motosiklet hırsızlığı meydana gelmemiş, oto hırsızlığı meydana gelmemiştir.
Evden hırsızlık suçları ise 2024 yılında 5 iken 2025 yılında bu rakam 8'e çıkmıştır. İş yerinden ve kurumdan hırsızlık suçları ise 2024 yılında 5 iken 2025 yılında bu sayı 4'e düşmüştür. Yağma gasp suçu 2024 yılında 1 iken 2025 yılında yağma gasp suçu gerçekleşmemiştir. Dolandırıcılık suçu ise 2024 yılında 61 iken 2025 yılında bu rakam 33'e düşmüş. Yani %46 azalış göstermiştir. Dolandırıcılık konusunda vatandaşlarımızın bir kez daha dikkatini çekmek istiyoruz. Özellikle sanal ortamda yapılan dolandırıcılığa karşı çok dikkatli olunması lazımdır. Vatandaşlarımızın bilmediği ve güvenli alışveriş sertifikası olmayan yerlerden alışveriş yapmamaları, tanımadıkları şahıslarla sosyal medya üzerinden iletişime geçerek onlardan herhangi bir mal alımında bulunmamaları büyük önem taşımaktadır. Çünkü bize gelen şikayetlerde vatandaşlarımızın bu şekilde güvenli olmayan yerlerden yapmış oldukları alışveriş karşılığında ödemelerde bulundukları ve bu ödemenin karşılığında herhangi bir mal gönderiminde bulunulmadığı şikayetleri gelmektedir. Bu işi yapan şahıslar, sanal ortamda dolandırıcılık yapan şahıslar vatandaşlarımızın iyi niyetini kullanarak alın teriyle kazanmış oldukları paraların boşa gitmesine ve bunlar üzerinden kendilerine menfaat sağlanmasına çalışmaktadırlar. Onun için bu konularda vatandaşlarımızı özellikle uyarıyoruz. Diğer taraftan sanal kumar dediğimiz özellikle bahis sitelerinde para kaybeden vatandaşlarımız olduğuna şahit olmak da bizleri üzmektedir. Bu konularda da çok dikkatli olmak lazım. Özellikle kimliği belirsiz şahısların telefon aramaları veya sosyal medya mesajları neticesinde vatandaşlarımızın onları muhatap alarak bazı işlemler yapmaları, gerek banka hesapları üzerinden gerekse doğrudan para göndererek işlem yapmaları maalesef üzücü sonuçlara sebebiyet vermektedir. Bununla birlikte ilimizdeki ilk 4 aylık rakamlarda dolandırıcılık suçunun azalması sevindiricidir. Bu konuda vatandaşlarımızın dikkatini çekmek için bilgilendirme çalışmalarına da devam ediyoruz. Bu bilgilendirme çalışmalarındaki uyarılara Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Jandarma Genel Komutanlığımız tarafından cep telefonlarına gönderilen mesajlara dikkat etsin vatandaşlarımız. Orada belirtilen noktalara, bu dolandırıcılığın hangi usullerle yapıldığı yönündeki bilgilendirmelere dikkat etsinler. Bu sayede bu tür olayların azalacağını ümit etmekteyiz.
Mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suçu arz etmiştim. Toplam olay sayısına baktığımızda 2024 yılı ilk 4 ayında 27 olan olay sayısı bu 9 önemli suç bakımından 2025 yılında 46'ya düşmüştür. Yani %37'lik bir azalış göstermiştir. Aydınlatma oranlarına baktığımızda ise 2024 yılında %93 olan aydınlatma oranı 2025 yılında %83'e tekabül etmektedir, düşmüştür. Burada %11'lik bir azalış söz konusudur. Ancak mal varlığına karşı işlenen suçlardaki kovuşturma sürecinin uzun sürmesi, tespitlerin zaman alması buna işaret ediyor. 2025 yılı içerisinde yapılacak çalışmalarla bu oranın yıl sonu itibariyle en az geçen yılki rakam kadar gerçekleşmesini bekliyoruz. Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yine hapis cezası olup bu cezası için aranan, mahkeme kararıyla aranan şahısların yakalanması büyük önem arz etmektedir. Bu kapsamda yol kontrol ve aramalarında ve istihbari faaliyetlerde yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu çalışmalar neticesinde ilk 4 ayda hapis cezası olan 63 kişinin yakalanması sağlanmıştır. Ayrıca mahkemeler tarafından veya savcılıklar tarafından ifadesi alınması için arama kararı çıkarılan 133 şahıs hakkında da işlem yapılmıştır. Bu 63 hapis yakalamasına baktığımızda suç türleri itibariyle hırsızlık suçundan cezası olup aranan 5 yıla kadar cezası olan 9 kişi, 5 ila 10 yıl cezası olan 2 kişi, 10 yılın üzerinde cezası olan 1 kişi olmak üzere toplam 12 kişinin hırsızlık suçundan araması olup yakalandığını ifade etmek istiyorum. Yine dolandırıcılık suçundan 5 yıla kadar cezası olan 3 kişi, kasten öldürme suçundan 5 ila 10 yıl hapis cezası olup aranan 1 kişi, 10 yıldan fazla araması olan 3 kişi, toplamda 4 kişi. Cinsel suçlar kapsamında 10 yıldan fazla cezası olup aranan 1 kişi, narkotik suçlarından 5 yıla kadar cezası olup aranan 9 kişi, siber suçlardan 10 yıldan fazla cezası olan 1 kişi ve diğer suçlardan 5 yıla kadar cezası olan 32 kişi, 5 ila 10 yıl cezası olan 1 kişi olmak üzere 33 kişi ve toplamda 63 kişi, hapis cezası olan 63 kişi yakalanarak adli makamlara teslim edilmiştir, cezaevine gönderilmek üzere.
Yine asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı suçları kapsamında yapılan operasyonlar sonucunda toplamda ilk 4 ayda 47 silah ele geçirildi ve bu ele geçirilen 47 silahla ilgili olarak 42 kişi hakkında işlem yapıldı. Bu yakalamalar neticesinde 24 tabanca, 16 kuru sıkı tabanca, bir uzun namlulu tüfek ve 6 av tüfeğine el konuldu. Bunların işlemleri devam etmektedir. Organize suçlarla mücadele kapsamında ilimizde ilk 4 ayda 4 operasyon yapılmış olup 10 gözaltı işlemi uygulanmış. Bu 10 gözaltı işleminden 3 şahıs mahkemeye sevk edilmiş ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. İlimizde ilk 4 ayda organize suç örgütlerine yönelik herhangi bir işlem yapılmamıştır. Ancak polisimizin ve jandarmamızın organize suç örgütleriyle ilgili çalışmaları yoğun olarak devam etmektedir. Bu çalışmalar neticesinde de ortaya çıkarılacak organize suç örgütü mensuplarının adalete teslim edilmesi amaçlanmaktadır. Uyuşturucuyla mücadele konusu da çok önemli bir konu. Geleceğimizi tehdit eden, gençliğimizin önünde çok ciddi bir tehlike oluşturan uyuşturucu madde satışı, kullanımı ilimiz genelinde yoğun bir mücadeleye konu olmaktadır. Bu anlamda yol kontrol ve aramalarında, şüpheli şahısların takibinde, şüpheli araçların takibinde önemli neticeler alıyoruz. Türk Ceza Kanunu 188. maddedeki imal, uyuşturucu madde imal ve ticareti suçu kapsamında ilk 4 ayda 10 operasyon yapıldı ilimizde. 8 şahıs gözaltına alındı ve daha önceden yapılan operasyonların takibi ve sürdürülmesi neticesinde de 10 tutuklu şahıs cezaevine gönderildi. Bu gözaltına alınan şahıslar arasında adli kontrol uygulanan kişi bulunmamaktadır. Yine Türk Ceza Kanunu 190 ila 191. maddelere göre uyuşturucu madde kullanımı ve diğer uyuşturucu suçları kapsamında iki gözaltı kararı uygulandı. Bu iki gözaltına alınan şahıs da adli kontrolle serbest bırakıldı. Nisan sonu itibariyle ele geçirilen narkotik madde miktarlarına baktığımızda 118 gram esrar, 754 gram metamfetamin, 27 gram bonzai ve 2,5 gram skunk maddesi ele geçirildiğini görüyoruz. Ayrıca yapılan arama ve kontrollerde 75 sentetik ecza dediğimiz uyuşturucu madde niteliği taşıyan ilaçlar ve 9 ekstasi hapı ele geçirildi. Toplamda da Nisan ayı sonu itibariyle 901 gram uyuşturucu madde ele geçirilmiş oldu ve 84 adet de hap ve tıbbi ilaç ve uyuşturucu hap niteliğinde madde ele geçirildi. Özellikle metamfetamin konusunda vatandaşlarımızın dikkatini çekmek istiyoruz. Çok tehlikeli bir madde, kullanımı beyne hasar veren ve kalıcı verdiği hasarlar neticesinde ölüme kadar götüren bu maddeyle mücadelede her türlü bilgilendirme çalışmamızı yapıyoruz. Ama vatandaşlarımızın da bu mücadelede devletimizin, kolluk güçlerimizin yanında olması lazım. Çevrelerindeki bu tür şüpheli olaylarda, yani uyuşturucu madde kullanıldığından şüphe ettikleri olaylarda hiç çekinmeden 112 acil çağrı merkezini aramalarını istiyoruz. Ya da polis ve jandarmamıza haber vererek ve İçişleri Bakanlığımızın uygulaması olan ve cep telefonlarına da rahatlıkla yüklenebilen UYMA uygulaması sayesinde bu bildirimlerini yaparak kolluk güçlerini haberdar etmelerini bekliyoruz. Bu vermiş oldukları haberler ve yapmış oldukları ihbarlar sonuna kadar takip edilmektedir ve operasyona dönüştürülmektedir. Bu konuda vatandaşlarımızın duyarlılığı arttıkça, çevresindeki olaylara karşı olan farkındalığı yükseldikçe bu çirkin işi yapan, yani çocuklarımızı, gençlerimizi zehirleyen, vatandaşlarımızın geleceği üzerinde büyük tehdit oluşturan şahısların ve örgütlerin nefes alamayacağını ve adalete kısa zamanda teslim edileceğini buradan ifade etmek istiyorum. Diğer bir konu olan siber suçlarla mücadele kapsamında sanal ortamda işlenen suçların tespiti çalışmaları neticesinde 234 olay tespit edilmiş olup bunlardan 4'ü asayiş, 88'i terör örgütü propagandası, 66 güvenliğe ilişkin konular, 11 siber konularda işlenen suçlar, 25'i kaçakçılık ve 40'ı diğer suçlar olmak üzere 234 vaka tespit edilmiştir. Bunlarla ilgili işlemler de kolluk güçlerimiz tarafından başlatılıp adli makamlara bildirilmektedir. Bu suçlarla mücadele kapsamında terörle iltisaklı tespit edilen 77 şahıs, ödeme, yasa dışı bahis ve bilişim konusunda suçu tespit edilen şahıslara yönelik 3 operasyon, çevrim içi çocuk istismarı konusunda da 9 operasyon yapılmıştır. Yasa dışı bahis bilişim suçları kapsamında 2 şahıs tutuklanmış, yine çevrim içi çocuk istismarı konusunda 2 şahıs tutuklanarak adli makamlara teslim edilmiştir.
Önemli konulardan birisi de vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğine tehlike oluşturan trafik suçları. Bu kapsamda trafik denetimleri büyük önem taşımaktadır. Bu yıl 5-9 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Karayolları Trafik Haftası münasebetiyle tüm trafik birimlerinde görev yapan kolluk görevlilerimizin haftasını tebrik ediyorum. Karayolları Trafik Haftası münasebetiyle İl Emniyet Müdürlüğümüz ve İl Jandarma Komutanlığımız tarafından değişik faaliyetler yürütülmektedir. Toplumu bilinçlendirmek, trafik güvenliği konusunda farkındalık oluşturmak ve sık karşılaşılan trafik suçları ile ilgili insanların dikkatini çekmek anlamında bu yapılan çalışmalar büyük değer taşımaktadır. Bu konuda trafik birimlerimizin yapmış olduğu çalışmalarda, karayollarında almış olduğu trafik önlemlerinde vatandaşlarımızın dikkatli olmasını, kolluk güçlerimize yardımcı olmasını istirham ediyoruz. Trafik denetimlerine ilişkin ilk 4 aylar itibariyle bazı rakamları paylaşmak istiyorum ilimiz genelinde. 2024 yılında kaza yerinde hayatını kaybeden, trafik kazasından dolayı hayatını kaybeden vatandaş sayımız 3 iken 2025 yılı Nisan sonu itibariyle bu sayı 1 olmuştur. Denetlenen toplam araç sayısı 2024 yılında 89.720 iken 2025 yılında bu rakam 112.948'e yükselmiştir. Yani %26'lık bir artış olmuştur. İşlem yapılan toplam araç sayısı ise 2024 yılında 5475 iken 2025 yılında bu rakam 7202 olmuştur. Yani %32'lik bir artış olmuştur işlem yapılan araç sayısında. Çakar denetimi yapılan araç sayısı 2024 yılında 149 iken 2025 yılında bu rakam 247'ye çıkmıştır. %66 artış göstermiştir. Yasalara aykırı şekilde çakarlı araç kullanan 2024 yılında tespit edilmemişken 2025 yılında bir araç tespit edilerek gerekli cezai yaptırımlar uygulanmıştır. 2024 yılında denetimi yapılan ticari taksi sayısı 353 iken 2025 yılında bu rakam 356 olmuştur. İşlem yapılan ticari taksi sayısı ise 2024 yılında 29 iken 2025 yılında bu 45'e yükselmiştir. Denetimi yapılan okul servis sayısı 2024 yılı ilk 4 ayında 228, 2025 yılı ilk 4 ayında ise 318 olmuştur. %40'lık bir artış meydana gelmiştir. İşlem yapılan okul servisi sayısı ise 2024 yılında 9 iken 2025 yılında bu sayı 6'ya düşmüştür. Vatandaşlarımızın huzurunu ilgilendiren diğer bir konu da ülkemizde ve ilimizde yaşayan yabancılardır. Yabancı statüsündeki kişilerdir. İlimizde Nisan sonu itibariyle geçici koruma altında 85 Suriyeli şahıs yaşamaktadır. Düzensiz göçle mücadele de Ülkemizin önemli konularından biridir, gündem konularından biridir. İlimizde de bu çalışmalar aralıksız olarak devam ettirilmektedir. Bu kapsamda 12 operasyon yapılmıştır ilk 4 ayda. Bu operasyonlar sonucu da işlem yapılan bir şahıs mahkemeye sevk edilmiştir. Mahkemeye sevk edilen şahıs hakkında adli kontrol uygulanmıştır. <clears throat> Bu yürütülen çalışmalar kapsamında önemli kontrol mekanizmalarından birisi de mobil göç noktamız. İl Göç İdaresi Müdürlüğümüze bağlı mobil göç aracıyla yürütülen bu kontrol çalışmalarında parmak izi cihazı, il göç uzmanı, tercüman vasıtasıyla çalışmalar yürütülmektedir. Bu kapsamda 1177 kişinin ilk 4 ayda kimlik denetimi gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda yapılan tespitler neticesinde de hem operasyonlar, düzensiz göçle mücadele operasyonları hem de mobil göç noktasındaki kontrol çalışmaları neticesinde de ilimiz genelinde ilk 4 ayda 49 düzensiz göçmen tespit edilerek gerekli işlemler başlatılmıştır haklarında. Son olarak <clears throat> gündemde olan konulardan sokak hayvanlarıyla ilgili olarak yapılan işlemlere dair bilgileri vatandaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili yapılan işlemler 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ile hayvanların korunması hakkında uygulama yönetmeliği kapsamında titizlikle yürütülmektedir. Sahipsiz hayvanların toplanarak bakım ve rehabilitasyon merkezlerine teslim edilmesi bu bakımdan büyük önem taşımaktadır. Bu kapsamda da Gümüşhane Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin 200 olan kapasitesi 300'e çıkarılmıştır. Gümüşhane Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde 257 sokak hayvanı barındırılmaktadır. Bu sayı tabii her gün değişmekte olup aylık yaptığımız toplantılarda bu rakamlar vatandaşlarımızla paylaşılacaktır. Ayrıca Kelkit Belediyesi tarafından kurulan Geçici Hayvan Bakım Merkezi'nde de 100 sahipsiz hayvan barındırılmaktadır şu an itibariyle. İlimiz genelinde sahipsiz sokak hayvanlarının barınabileceği tesislerin kapasitesi yetersiz olduğundan yeni mekanların oluşturulmasına yönelik çalışmalarımız da süratle devam etmektedir. Gümüşhane Belediyesi'nin hayvan bakım evi yakınında doğal yaşam alanı oluşturulması için çalışma başlatılması kararı alınmıştı daha önce İl Hayvanları Koruma Kurulu'nda. Belediye tarafından yaklaşık 500 kapasiteli doğal yaşam alanı projesi hazırlandı. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne sunuldu. Bu projenin onaylanmasından sonra doğal yaşam alanının faaliyete geçirilmesiyle birlikte Gümüşhane Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin hayvan barındırma kapasitesinin ciddi oranda artacağını düşünüyoruz. Yine İl Özel İdaresi tarafından yaklaşık 500 kapasiteli geçici hayvan barınağı ve bakım evi projesi hazırlanmış olup projenin ihale çalışmaları tamamlanmış. Yer teslimi kısa sürede gerçekleştirilecek olup buradaki merkezde bakım evi de inşa edilip hizmete sunulacaktır. İl Hayvanları Koruma Kurulu olarak birinci önceliğimiz sahipsiz olup hasta veya yaralı olan, bulaşıcı hastalığı bulunan veya saldırgan özellikli olup vatandaşlarımızın can güvenliğini tehlike altına atan sahipsiz köpeklerin toplanarak bakım evine teslim edilmesidir. Bunu sağlamak için de Gümüşhane Belediyesi ve diğer belediyeler ile İl Özel İdaresi bünyesinde toplama ekipleri oluşturulmuştur. Bu toplama ekipleri ilçelerde de ilçe özel idarelerine bağlı olarak oluşturulmuştur. Vatandaşlarımız tarafından bildirilen sahipsiz hayvanlar görev alanına göre belediyeler veya özel idare ekipleri tarafından toplanarak hayvan bakım evlerine teslim edilmektedir. Bu ekipler tarafından 2025 yılında il merkezi, ilçeler ve köylerden 318 sahipsiz köpek toplanarak hayvan bakım evi ve barınaklara teslim edilmiştir. Vatandaşlarımızın yaşadıkları alanlarda veya diğer alanlarda gördükleri sahipsiz köpekleri 112 nolu acil çağrı merkezine bildirmelerini özellikle istirham ediyorum. Bu husus hem vatandaşlarımızın can güvenliği ve sağlığını korumak hem de sokaklarda yaşayan sahipsiz hayvanların daha iyi koşullarda barındırılması, bakımının yapılması ve hastalıkların tedavi edilmesi bakımından önemlidir. Diğer önemli bir hususu da hatırlatarak bu bilgilendirme toplantısına son vermek istiyorum. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun geçici 4. maddesinde kedi ve köpek sahiplerinin hayvanlarını en geç 31 Aralık 2025 tarihine kadar dijital kimliklendirme yöntemleriyle kayıt altına almak zorunda olduğu bildirilmiştir. Bu nedenle kendisinin veya hayvanların korunması ya da başka sebeplerle köpek ve kedi besleyen vatandaşlarımızın 31 Aralık 2025 tarihine kadar İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ya da İlçe Tarım ve Orman Müdürlüklerine başvuru yaparak hayvanlarını için dijital kimlik almaları gerekmektedir. Bu kimliği almayan vatandaşlarımıza ait hayvanlar hakkında sahipsiz hayvan muamelesi yapılacaktır. Yani herhangi bir şikayet geldiğinde veya sahadaki ekiplerimizin tespiti halinde bu hayvanların sahipsiz olduğu değerlendirilerek hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezlerine doğrudan götürülecektir. Bundan da vatandaşlarımızın haberi olsun. Bütün çalışmalarımız, almış olduğumuz tedbirler daha huzurlu bir Gümüşhane, daha huzurlu bir Türkiye için. Gümüşhaneli hemşerilerimize ve tüm vatandaşlarımıza bu vesileyle sevgi ve hürmetlerimizi sunuyorum.